Arkadaşlar, bugünkü videomuzda YAESU FT3 cihazının hafıza kartından ve hafıza olayından bahsetmek istiyoruz. Şimdi daha önceki videoda da göstermiştim. Buradan bir hafıza kart girişi var. 32 GB destekleyen bir kartımız var. Şöyle takıyoruz. Şimdi burada ana ekranda display uzun bastığımız zaman bizi yönlendirdiği menü ekranından sol alt köşede SD kart sekmesini tıkladığımızda SD kart olayla ilgili 4 tane şık göstermekte. Birincisi de backup dediği yerden display'e bir daha bastığımızda backup'taki olay write to SD diyor. Yani CD'ye mi yazalım? CD'ye yazayım mı seçeneği. Buradan yani yapılan ayarlar, kanal ayarları vesaire yaptığınız şeyleri karta yazayım mı diye sorar size. Buradan uzun basınca display bir kere bastığımızda evet veya hayır. Evet diyelim örnek olsun diye. Şimdi biraz bekleyin diyor. Kısa bir bekletiyor arkadaşlar. Cihazdaki tüm bilgileri, evet şu an hepsi alındı diyor. Burada yapılan ayarları vesaireyi karta yazmış oldu. İkinci seçenekte yine dediğimiz gibi bu yukarıdaki düğmelerden ikinci konum aldığımız zaman ise iki de CD'den cihaza yazayım mı seçeneği var. Daha önce yapılmış bir ayarı, CD'de olan bir ayarı az önce nasıl cihazdan CD'ye, şimdi CD'den cihaza seçeneğini sorar. Buradan da yine bastığında evet veya hayır seçeneğini ben hayır diyeyim. Zaten cihazda yazılı. Geri dönüyoruz arkadaşlar. İkinci şıkkında, ikinci sekmede ise kanallarla ilgili Hafıza kanallarını tekrar soruyor. Almış olduğunuz kanalları almış olduğunuz frekans ayarlarını alayım mı almayayım mı? Tekrar o ayarlardaki olduğu gibi seçenekler sorar. Karttan cihaza, cihazdan karta aynı olayları tekrar burada da soruyor. Üçüncü sekmeye geldiğimiz zaman şurada Memory Info diyor. Hafızanın danışımını yapıyorsunuz. Ne kadar boş yerimiz kaldı, ne var, kapasitesi nedir? Örneğin burada 223 MB bir kullanmışlığımız var. Açıkta olan free boşluk diyor. 30 GB bir yerimiz var. Bunu buradan görüyoruz. Dördüncü şıkta da bildiğimiz gibi formatlama olayı. İsterseniz kartı buradan tekrar display basıp silip sıfırlayabiliyorsunuz. Bu olay bu şekil, buradan çıkıyoruz. Tabi hafıza olaylarında tekrar uzun değinmemiz gereken aslında çok şey var. Şöyle ki dijital ayarlardan bank dediği sürekli almaya çalıştığınız yüzlerce kanal, efendim kullanıcı ismi, çağrı kodları vesaire, bir sürü ayarı buraya tekrar dediğim şıklardan kartlara tabi ayarı yaptıktan sonra oraya alabiliyorsunuz. Şimdi konumuz SD kart olduğu için bunun üzerine durduk. Bunun olayı budur, kart olayını. Bir de bu videoyu yine kısa tutmamak adına ses kayıt olayına değinmek istiyorum. SD kartımız varken içinde biliyorsunuz ekranın üst sağ köşesinde bir SD ibaresi var. Ya burada kartın takılı olduğunu gösteriyor. Şimdi burada cihazımız açıkken şu ekranın burada display değil de ekranın sol alt köşesinde FMW'ye bastığımız zaman şurada hemen yan tarafta okuyorsunuz Rec yazan bir sekme var. Buraya bastığı zaman arkadaşlar basar basmaz bakın kayıt şu an devreye girdi. Yukarıda SD yazısının yanında bir fren işareti var. Şu an bir konuşma olmadığı için bir de şöyle bir özelliği var. Boş yere kayıt yapmamaya çalışıyor.
Dolayısıyla işini frekansta konuşan olursa şu fren işaretinin kırmızıya döndüğünü, pause işaretinin kırmızıya döndüğünü görecektiniz. Yani konuşma olduğu zaman şuradaki fren işareti kırmızıya dönüyor arkadaşlar. Hemen SD kartın sol tarafındaki şu an frenli vaziyette. Kanalda bir konuşma geçtiği zaman tabi bu kartın şeyine kapasitesine göre saatlerce. Bakın bir konuşma var. Ben sesini kıstım. Amatör arkadaşlar konuşuyor diye 439 200'de seslerini fazla açmadım bir bilmiyorum, konuşmalarını kaydetmek istemediğimden buraya. Sadece size göstermek açısından bakın burada kırmızı yanıyor. Kırmızı konuşmalarında konuşma olduğu müddetçe kırmızı yanacaktır. Biraz seyredelim olayı. Arkadaşlarımız konuşuyorlar. Ben neden onların sesini buraya yansıtmıyorum? Belki müsaade almak gerekiyordur. Belki bilmiyorum. Yani burada konuşmalarını yayınlamak istemediğimden arkadaşlarımızın hoşuna gitmeyebilir. Bakın konuşma olduğu müddetçe devam edecektir. Ben frekanstan bir sapma yapayım. Şu an ayrıldık. Bakın kayıt olayı durdu. Yani burada boş yere kayıt da yapmamış oluyor. Arkadaşlar bunu durdurmak için tekrar sol alt köşeye basıp bakın kayıt stop. Demin kayıt yazıyordu. Şimdi kayıt stop diyor. Şuna bastığımızda arkadaşlar kayıt devreden çıkacaktır. Dolayısıyla kaydetmek istediğimiz şeyi nasıl dinleyeceğiz? Tekrar aynı sekmeye bastığımızda şurada log işaretinde buraya bastığımız zaman Voice'dan bakın burada kaydettiğimiz konuşmalar var. İki tane konuşma kaydettik. Üzerine dokunursanız şöyle konuşmaya başlayacaktır. Az önce de belirttiğim gibi arkadaşların sesini dışarıya vermek istemediğimden şu an konuşmayı az önce yapılan kayıttaki konuşmayı dinletiyor. Şuradan durdurabiliyorsunuz. İleri geri sarabiliyorsunuz.
Menüden çıkabiliyoruz. Tabi bunları silmek için de hangi sekmenin üstünde kırmızı varsa delete silme işareti bastığımız zaman arkadaşlar silecektir. Zaten sildi. Bunu da silelim. Şu an hafızada hiçbir şey yok. Dolayısıyla silmiş olduk. Tabi mesajlar var. Resim var. Bunlar da ayrı bir konuda belki anlatırız. Resim gönderme seçenekleri var. Bunlara bağlanan görüntülü mic'lar var. Bunlar sonradan takılan aparatlar, aksesuarlar diyeyim. Kısaca bugünkü hafıza olayı ve kayıt olayını böyle anlatmış olduk. Takılan arkadaşlar tekrar videoyu sarıp hangi konumlardan nereden geçtiğimizi görebilirler. Buradan kayıt yapıyorduk. Buradan dinliyorduk. Tekrar buradan stop durdurabiliyoruz. Ve böylece hafıza kartına kayıt olayında bugün anlatmış olduk. Burası Tango Alfa 3 Juliet Victor. Hayırlı günler diliyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Selamlar.